Froggy went a courtin', he did ride Crambo.
Herkese merhabalar. Benim güzel 5. sınıflarım çok güzel bir şekilde ilimizdeki ekonomik faaliyetleri bugün öğreneceğiz. Şimdi insanların çeşitli ihtiyaçlarını karşılamak, barınma, beslenme, giyinme gibi ihtiyaçlarını karşılamak için gelir sağlamak amacıyla yaptıkları işleri biz ekonomik faaliyet diyoruz. Ve ekonomik faaliyetler kendi içerisinde pek çok çeşitli ayrılıyor. Mesela tarım. İşte toprağa ekme, biçme, ağaç dikme, yani ekme ve dikme yoluyla toprağı işleyerek ürün elde etmeyi biz tarım diyoruz, değil mi? İşte mısır, mesela mısırı ekmek, mısırı kurettin mi? Değil mi? Oradaki mısır, mısırı ekme, ondan sonra çay ekme, salatalık, domates, hep bunlar tarımsal faaliyetler. Hayvancılık ise burada mesela gıt gıt gıdak bir ne var sevgili arkadaşlar? Tavuk var ve bir de mö inek var. İnsanlara faydalı hayvanların, işte inek gibi, tavuk gibi, koyun gibi, keçi gibi bakımı, beslenmesi ve üretimi ve yetiştirilmesidir. Madencilik ise yer altında bulunan madenleri çıkarma ve işleme faaliyetidir ve çok önemli bir faaliyet. Mesela bakır, ondan sonra sevgili arkadaşlar altın, değil mi? Demir. Ulaşım ise yolcu ve yükün bir yerden alınıp böyle başka bir yere taşınması. Arabaya biniyorsunuz, büyük otobüslere sizi bir yerden alıyor, hop başka bir yere bırakıyor. İşte basit bu zaten ulaşım biliyorsunuz değil mi sevgili arkadaşlar? Özellikle büyük şehirlerde ulaşım son derece önemlidir ve gelişmiştir. Bunu da söylememiz gerekiyor. Hadi, hadi, hadi doğru cevap vereceğine inanıyorum. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi sanayi ise, sanayi de çok önemlidir. Ham maddeye makinelerle biçim vererek yapılan ekonomik faaliyettir. Mesela pamuk ham maddedir. Onun sanayisi giyim sanayisidir, değil mi? Tekstil sanayisidir. Veya sevgili arkadaşlar domates bir ham maddedir. Onun sanayisi salça yapmaktır ve domatesin ham maddesi domates olan domates salçası, biber olan biber salçası gibi ham maddeyle işlemler yapıyoruz. Mesela ticaret, kazanç amacıyla yürütülen alım satım işlemleri, özellikle büyük şehirlerde, sanayinin geliştiği yerlerde ticaret de gelişmiştir. Çünkü ürünler alınır, satılır. Turizm, dinleme, eğlenme, görme, tanıma gibi amaçlarla yapılan gezilerdir. Kültür turizmi, yaz turizmi, kış turizmi. Özellikle büyük şehir, büyük böyle güzel turistik yerlerde insanlar ne yaparlar? Giderler oralarda tatiller yaparlar veya gezmeye giderler. Hizmet sektörü ise veya hizmet, eğitim, sağlık, haberleşme, bankacılık, güvenlik gibi alanlardaki iş gücü faaliyetleri. Yani bunlar bir şey üretmiyor, bir hizmeti sunuyor. Mesela eğitim hizmeti öğretmenler bir şey üretmiyor. Sağlık, doktorlar yani işte yeni bir şey üretmiyor. Ne yapıyor? Bir hizmet sunuyor. İşte güvenlik ne yapıyor? Seni koruyor. Ormancılık ise ham madde sağlamak amacıyla ormanlardan yararlanma faaliyeti. İşte evlerde yakacak olabilir, mobilya sanayi olabilir, değil mi sevgili arkadaşlar? Bunların hepsi ormancılığa girer. Hadi bakalım, çok güzel bir konu. Bakın.
Eğer size metinde tarımla, hayvancılıkla, ormancılıkla ilgili bir şey veriyorsa metin, soru metni, doğrudan birinci ekonomik faaliyetlere gireceksiniz. Bakın bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci var ya, mutlaka sınavda çıkacaktır ve mutlaka burayı iyi dinleyin. Bakın ham madde elde edilmesini sağlayan faaliyetler nelerdir sevgili arkadaşlar? Tabii ki de birincil ekonomik faaliyetlerdir. Yani ben domates ektim, domates elde ettim, birincil ekonomik faaliyet. Koyun yetiştirdim, birincil ekonomik faaliyet. Ormancılıkta gittim, ağaç kestim, birincil ekonomik faaliyet. İkincil ekonomik faaliyet ise bu ham maddelerin işlenmesi. Odundan mobilya yaptım, mobilya sanayi. Veya işte topraktan işte tuğla elde ettim, inşaat sanayi. Veya demiri işledim, inşaat demiri yaptım, inşaat sanayi. Ham maddelerin işlenmesi. Bunlar ikincil ekonomik faaliyet. Üçüncül ekonomik faaliyetler ise eğitim, sağlık, huzur, ulaşım, işte güvenlik, hizmet sektörünü kapsıyor. Mesela doktorlar, mühendisler, işte doktorlar, öğretmenler, bankacılar, değil mi? Bunlar hep böyle üçüncül ekonomik faaliyetlerde. Dördüncül ekonomik faaliyetler ise sevgili arkadaşlar bilginin toplanması, işlenmesi, yayılması. Yani grafik tasarım, reklam yayıncılığı, şurada M var. Yani hep böyle bilgiyi topluyoruz, işliyoruz, yayınlıyoruz. Bilgiyle ilgili işlemler. Beşinci ekonomik faaliyetler ise karar verme, yönetim, kontrol etme. Yani bir şirketin CEO'su, CEO veya sevgili arkadaşlar ülkenin yöneticiliği, ülkenin başkanı, president'ı ne o? Trump, değil mi? İşte benim Donald Trump, dertli gönüllere Trump diye <laughs> böyle saçma bir espri. Yani böyle bir durum var. Yani beşinci deyince aklımıza ülke yöneticiliği, büyük yani CEO, büyük şirketlerin yöneticiliği. Üçüncü deyince hizmet sektörü, birinci deyince ham madde, ikinci deyince ham maddenin işlenmesi, dördüncü deyince de bunların aslında reklamlarının yapılması, tanıtımlarının yapılması gibi faaliyetler. Hadi çok da uzatmayalım. Son olarak bununla çalışmamızı bitirelim. Evet, şimdi elimizdeki ekonomik faaliyetler. Şimdi farklı coğrafi özellikleri sahibiz. Akdeniz, Karadeniz, karasal iklim var ülkemizde ve bundan dolayı farklı ekonomik faaliyetler görülüyor. Mesela İstanbul sanayi ticareti merkezi. Muğla sevgili arkadaşlar yaz turizmi burada çok gelişmiş. Niye? Güneşli gün sayısı fazla. Kars, Ardahan işte veya işte Erzurum, büyükbaş hayvancılık, mera hayvancılığı gelişmiştir. Batman, burada Batman, Batshuayi, Batman. <laughs> Ya burada Batman'de ne çıkartılıyor? Batman'da ne çıkartılıyor? Petrol ve bundan dolayı da madencilik gelişmiştir. Veya işte İzmir önemli bir limanı var. Değil mi sevgili arkadaşlar? Veya İşte başka nereye verebiliriz? Rize çay tarımı gelişmiştir, değil mi? Böyle örnekler verebiliriz. Konumuz bu kadardı. Umarım faydalı, etkili, güzel bir çalışma olmuştur. Lütfen sorduğum soruları cevaplamayı unutmayın. Buna benzer videolar istiyorsanız da yoruma yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz sevgili güzel arkadaşlar.